Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Otomotiv Lisesi'nden Ali. Bugün C Sharp'tan XOX oyunu yapacağım. İlk önce label lazım bize bir tane. Label'ımızı alıyoruz. Sonra 9 tane buton lazım. Şöyle butonumuzu ayarlıyoruz. Tabii bundan 9 tane lazım XOX oyunu için. 9 tane yapıyoruz. Şöyle yan yana hemen hızlı bir şekilde getirelim bunları, butonlarımızı. Evet. Şöyle. XOX oyunu yapacağım size. Sonra butonları yan yana koyduktan sonra label'ımızın <clears throat> ismini ilk önce X başladığı için X yapıyoruz. Şuradan şöyle. Sonra buradan fontunu ayarlayabilirsiniz. Bence bu biraz küçük olmuş. Şöyle 20 yaparsak iyi olur bence. Sonra bu label'ın, evet, label'ın şuradan ismini değiştirebilirsiniz. Neredeydi o? Bir dakika. Evet. Buradan işte ismi LBL XO olsun mesela. Şöyle yaptık. Ondan sonra butonlarımızın ismi, butonlar yani textleri olmayacak yani. Şöyle koyalım. İsimsiz olacak butonlarımız. Tasarım size kalmış yani istediğiniz tasarım yapabilirsiniz. Ben karışmam. Siz nasıl isterseniz. Şöyle koyalım. Ondan sonra bu butonları şuradan kilitliyoruz. Yani şöyle X tıklama olarak kilitliyoruz. Hani bütün butonları bir yerde topluyoruz. Evet, öyle söyleyeyim ben size. <clears throat> Sonra hemen buraya kodumuzu yazmaya başlayalım. Buton bt eşittir render as buton. Şöyle. Sonra buraya if komutumuzu açıyoruz. Eğer Bunu niye burada yazıyor? Çünkü yazmamız gereken başka bir parantez daha var. Parantezleri unutmak gerekiyor. If label'ımızın ismini yazıyoruz buraya. Label xo nokta text <clears throat> eşittir x'e. Yani bu eğer diyor butonlar, yani label x'e eşitse diyor, şunu yap diyor burada. Şöyle parantezini açtık. Bt nokta text eşittir y değil, x tabii ki. X. Yani label x diyor. Butona da x yaz diyor burada. Bt nokta enabled, burada da diyor ki o butonu kapat diyor. False. Aynen öyle. Sonra label xo nokta text, burada sonradan O'ya geçeceği için x O x O şeklinde ilerlediği için oyun O'ya geçecek. Sonra O'ya geçtiğinde de aynı şeyi aşağıya indirip else şeklinde O için yazacağız. Aynı şeyi yazacağız. Aynı örneği. Bt nokta text eşittir x değil bu O olacak tabii ki. Şöyle yaptık. Sonra bt enabled true değil de false olacak yine. False. Kapat. O yazdığında kapat orayı. Sonra pardon. Label x o label'ımızın ismi nokta text eşittir x. X'e geri döndü. Ondan sonra şuradan bir if komutu açıyoruz. X'e geri döndü. Şimdi burada şunu yaptık biz. Başlatayım, göstereyim size ne yaptığımızı. Pardon. Şurada bir başlatayım ne yaptığımızı. Başlatınca Evet. Şimdi burada buraya basınca X geldi buraya. O'ya sıra geçti. X buraya yazıldı. Sonra O yazdık. X'e geçti sıra tekrar. Sonra X yazdık tekrar. Böyle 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 gidiyor. Şimdi bunları yaptık. Şimdi yan yana olanları kazandırmaya çalışacağız. Mesela burada X'ler çapraz şekilde kazanmış oyunu. Bunu mesela kazandığı olarak ekrana yansıtacağız. Şimdi burada if açtık. Buton 1 nokta text, şöyle yazayım, 1 nokta text eşit eşittir x ve burada ve açmamız lazım tabii. Ve buton 2 nokta text eşittir eşittir x, yine aynı. Sonra buton 3 nokta text şöyle yine x, şöyle x. <clears throat> Burada şey yazıyor, yani burada demek istediği şey, buton 1'de x varsa, buton 2'de x varsa, buton 3'te x varsa bunun devamı var. Şöyle aşağıya güzel parantez açıyoruz. Message box nokta show parantez içinde kazanan x şeklinde yazdık. Nokta virgülümüzü attık. Burada diyor ki buton 1'de x varsa, buton 2'de x varsa, buton 3'te x varsa oyunu kazanan x oluyor. Yani burada yan yana olanları biz yazdık mesela. Şöyle 1, 2, 3 şeklinde. X'ler kazandı. Mesela 4, 5, 6'yı da yazacağız şimdi kopyalayıp aynı şekilde. 7, 8, 9'u da yazacağız. Sonra çaprazları yazacağız. Alt altaları yazacağız. Uzata uzata. Ama ondan önce <clears throat> şimdi bu oyun bitince oyunu tekrarlaması lazım. Onun için bir kod yazacağız. Şuradan <clears throat> şuradan bir şuradan değil. Şuradan olması lazım. Aynen. Private, pardon. Private yanlış oldu. Private void oyun bitir.
Şöyle yaptık. Aşağıya indik. Parantezimizi açtık. Buraya yazacağız ki işte burada oyunu sürekli tekrarlaması için, yani bittikten sonra bütün şeyler, bütün kutucuklar, yani şunların tekrar boşalması için, oyun başa dönmesi için, sıfırlanması için bunları yazmamız lazım. Yani buraya ayrı bir void açıp. <clears throat> O da şöyle: İlk önce label xo label'ımızı yazıyoruz. Nokta text eşittir x. Oyun bittiğinde, yani oyun tekrarladığında label'da x yazsın yazıyor burada. Sonra buton 1 nokta text, burada şey yapacağız yani x değil de sıfırlaması lazım oyunu. Yani buton 1'in içini boş bırakacağız. Aynı şekilde buton 2'nin de, buton 3'ün de. Onun için bunu kopyalayalım. 8 tane daha. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane atmışım. Ve 9. 9 tane butonumuzun içi de boş oldu. Boşaltacak yani oyun bittiği zaman. Sonra bir de bunların <clears throat> butonların açılması lazım. Yani şimdi başlatınca göreceksiniz biraz sonra. Bunları yazdıktan sonra başlatacağım. Buton 1 nokta enabled eşittir true yazacağız. Burada şimdi açacağız. Orada kapatmıştık. Çünkü burada kapatmıştık. Neden kapattık? X'in üstüne yani başka yazmayalım diye. O gelmesin diye mesela. Yanlışlık, karışıklık olmasın diye. Buton 2 nokta enabled eşittir yine true. Aynen. Bunları böyle alayım, kopyalayayım. Bütün butonları bunu da yapacağız çünkü. 9 tane, 2, 4, 6, 9. 1, 2, 3, 4, 4, pardon, 5, 6, 7, 8, bir tane eksik yazmışım. 9. Şunu eklememiz lazım. Aynen. Şöyle yazdık. Bu da 9. Şimdi burada tekrarlaması lazım. Yani oyun focus yapması lazım. Şöyle şu şekilde oyunu seçime bitirişe getirmesi lazım yani. Ondan sonra bunu kopyalayacağız. Çünkü 8 tane ihtimal vardı X'lerin kazanabilmesi için. Bunu yapacağız şimdi. Şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane oldu şimdi. Bunları doğru bir şekilde sıralayalım. 1, 2, 3 yazmıştık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Zaten herhalde aynen şu şekilde. Tamam. 1, 2, 3 yaptık. Buraya 4, 5, 6 sıra sıra yazalım. İşte 5. Buraya da 6 geldi. Sonra 4, 5, 6, 7, 8, 9. 7, 8, 9. Ondan sonra 1, 6, 6. Şimdi ilk önce yan yanaları yazdık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olarak yan yana yazdık. Şimdi alt alta olarak yazacağız. 1, 4, 7, 2, 5 ve buraya da 8, 3, 6, 9, 3, 6, 9. Buraya da çaprazları yazacağız şimdi. 1 var, evet. 1, 5, 9 var. Ve 3, 5, 7 var. Çapraz olarak da 3, 5, 7 var. Şimdi burada X'leri kazananı yaptık. Şimdi O'lar kaldı. Şuraya bir tane atalım. Karıştırmamak için şöyle bir X'lerle O'ları karıştırmamak için öyle bir şey yapalım. İşaret koyalım araya. Şöyle şunun hepsini kopyalayalım şuraya kadar. Sonra şöyle, pardon. Şöyle kopyaladıktan sonra burada yapacağımız tek şey X'ler yerine O yazmak. O'ların kazanmasını sağlamak için O yazacağız bunların yerine. Sadece O. Şöyle O. Şöyle O. Şuraya da O. Buraya da O. Aşağı kadar O. Hep. Hep, hep. Öncekinde X'ler kazanmıştı. Şimdi O'ların kazanma ihtimallerini yazıyoruz şuraya. Şuraya da O. X gördüğümüz yerlere O sadece. Şöyle. Şöyle. O. Buraya da O. Bundan sonra sadece tek bir ihtimal kalıyor. Berabere kalma durumu var. Onu da ilk önce bir yapalım. Göstereyim ben olduğunu. Oyunumuz bitiyor burada. Sadece berabere kalma durumu kalıyor. Onu da yazacağız. Şöyle O. Şuraya da, şuraya, şuraya. Evet. Şöyle. Şuraya da az kaldı. Şuraya da O yaptım, bitti. Şimdi bir çalıştıralım, başlatalım. Gösterelim X'lerin O'ların kazandığını. Şuraya mesela, işte şuraya. Mesela X'ler kazandı. Hepsini sıfırladı. Tekrar başlattı. Buraya da X geldi. Mesela şimdi de O'lar kazansın.
O'lar kazandı, sıfırladı. Şimdi bir de berabere kalma durumu yapalım. Şuraya X, O, şuraya X gelsin. Şuraya O, şuraya X, şuraya O, şuraya X. Burada da berabere kalma durumu oldu. Berabere kalma durumunda da şöyle bir şey yapacağız. Şuradan bir if daha açacağız. Şöyle büyük harflerle değil. If buton 1 nokta text eşit değilse şuna ve berabere kalma durumu da bu şekilde 9 tane yine buton olduğu için 9 tane yan yana yazacağız. Sonra kopyalayın sağ koyun. 1 2 3 4 5 6 7 8. Şöyle 8 tane yaptık. Şimdi buton bir yerine 2 3 sıra sıra yazalım bunları da. 4 şöyle 5 6 7 sonra 8 ve 9 yazınca berabere kalma durumunda yapacak ama burada sonda ve olmaması lazım. Şunu bir yapalım, düzeltsin. 6 inelim. Burada kodu yazdıktan sonra bir parantez daha açacağız. <clears throat> Bu da berabere durumu olduğu için message box'ta message box nokta show buraya berabere yazsın. Bunu attık, şuraya geldik. Tekrar oyun bitiş. Tık tık. Oyun bitişe tekrar geri atsın tamam deyince. Oyunumuz bu şekilde. Hemen beraberliği de göstereyim ben size. Bütün hepsini göstereyim. Mesela x'lerin çaprazını göstereyim. Şöyle göstereyim. O'ların çaprazını da göstereyim. İşte O'ların kazandığı çaprazı. Beraber kalma durumunu da göstereyim. Şuraya O, şuraya X, şuraya O, X, şuraya 10, şuraya X berabere kaldı. Yazdı ekranda, tekrar buraya geri yöneltti. Böyle oyunumuz Visual Studio'da C Sharp'ta XOX oyunu yaptık. Videomuz bu kadardı. Anladıysanız ne mutlu bana. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı falan filan şeyler unutmayın. Bye.